Azrail Aleyhisselam acayip sevgi dolu mümine karşı. Aşık. Sevgiyle yaklaşır. Hep sevdikleri yanında olur. O muhabbeti duyması için tanıdıkları gelir yanına Cebrail, Ezrail'in. O kişinin sevdiklerinin beraber gelir. Rahatsız olmasın, tedirgin olmasın diye. Zaten sevdiklerim yanımda diyor. Rahatsız olacak bir şey yok. Hani korkmasın, tedirgin olmasın diyor. Hoşlukla diyor Allah, canını alırım diyor. O çok manidardır sevdiklerinin de yanında olması. Çünkü Ezrail ilk defa tanıyor. Ama tanıdıklarını tanıyor. Biliyor daha önce tanıyorlar. Onlarla sarılıyor. Hadi beraber gidelim. Bu kadar inşallah. İmtihanı çok güzeldir müminin. Ferahlıktır. Hep onları etmeye yöneliktir. Hep güzellikleri sayılır. Şunu yapmışsın, evet yaptım diyor. Bunu yapmışsın. Sadaka vermişsin doğru. Namaz kılmışsın doğru. Zekat vermişsin doğru. Maşallah. Hepsi tek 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 söylüyor. Bu güzelliği Allah sadece müminlere veriyor.
Maşallah.
Maşallah. Mümin olmak kolaydır, zevklidir, hoştur. İnsanı ferahlatır. Kafir olmak çok zordur. Çok ızdıraplıdır. Çok sıkıntılıdır. Allah vermesin.